Merkez bankaları para basınca kim zenginleşiyor biliyor musun? Sen değil. Parasal genişleme yani QE, merkez bankalarının piyasayı canlandırmak için piyasaya para pompalamasıdır. Bunu devlet tahvilleri satın alarak, faizleri düşürerek, bankalara likidite sağlayarak yaparlar. Mantık şudur. Piyasaya para ver, bankalar insanlara kredi versin, kredi alan insanlar harcama yapsın, ekonomi büyüsün. Kağıt üzerinde ne kadar harika, değil mi? Ama küçük bir problem var. Enflasyon. Ama neden? Çünkü piyasada dolaşan para miktarı arttıkça aynı miktardaki mala, hizmete daha fazla para gider. Şunu kısa bir örnek üzerinden gidelim. Diyelim ki mesela bir tane kalem üretelim. Bu kalem 10 lira olsun. Önümüzdeki sene sen para bastın. Kalem sayısı aynı bir, üretimi arttırmadın. Kalem sayısı aynı bir. Ama senin piyasadaki dolaşan paran 20 lira oldu. Bu ne demek? Bir kalem artık 10 liradan 20 liraya çıktı demek. Yani enflasyon oranında, yani para basımı oranında sen ürettiğin ürünü arttırmazsan enflasyon olur. Ve böyle enflasyon dönemlerinde para önce varlık sahiplerine akar. Borsalar patlar, emlak fiyatları çok yükselir, kriptolar tarihi yükselişlere imza atar. Ama maaşlı çalışanlar, maaşınız artmadı. Yani parasal genişleme aslında gizli bir enflasyon vergisidir. Ve bunun en büyük problemi ise parasal genişleme bağımlılık yaratır. Ekonomi bir kez paraya alışınca o parayı, yani parasal sıkılaşmada parayı geri çekince o piyasalarda şiddetli şekilde düşer. O yüzden parasal genişleme, ardından enflasyon, ardından faiz arttırma, ardından da durgunluk. Bu şekilde kısır döngü şeklinde bütün dünya ekonomileri hareket eder. Yani parasal genişleme kriz anlarında bir kurtarıcı olsa da uzun vadede enflasyon yaratarak senin emeklerinin erimesidir.